Çok yoğun isim biliyorlar. Bakın buraya şey isim de basmışlar.
Müzemiz 2022 yılında ziyarete açıldı. Türkiye'deki tabii ki tek peynir müzesi. Onun haricinde her zaman söylediğim gibi dünyanın da alan olarak en büyük peynir müzesi burası. Gerçekten oldukça da revaçta ve şu an bizim için göz bebeğimiz burası. Müzenin içerisinde tabii maketlerin olduğu yanı sıra çok farklı aletler de bulunmakta. Özellikle gravyer peynirinde ve kaşar peynirinde kullanılan tel karıştırıcılar var ki bunların ismine harbi deniliyor. Bu harbilerden de görebilirsiniz gravyer bölümünde özellikle. Bunlar bizim için çok özel, çok eski aslında tel karıştırıcılar. Onun yanı sıra yine şurada görmüş olduğunuz bir rende makinemiz var ki rendenin atasıdır aslında bu bizim için.
İşlemi için mayalama kanallarına alınmakta. Mayalama işlemi
Bu süt makinemiz gerçekten çok eski, yaklaşık 100-120 yıllık bir makine. Markası çok önemli çünkü bizim için. Skoda marka. Şu an meşhur aslında Çeklerin Skoda marka arabaları biliyorsunuz. Fakat Çekler özellikle araba yapımından önce dediğim gibi 1905'li yıllardan itibaren tarım makineleri yapmaya başlıyorlar ve bu şekilde krema makineleri oldukça revaçtaymış o dönemlerde. Tabii sonrasında olayı arabaya, bisiklete ve arabaya çeviriyorlar. 1990'lı yıllardan sonra da zaten Almanlar satın aldı Skoda markasını ve şu an oldukça revaçta arabaları. Halen daha kullanılıyor. Ben uzun yıllar Selim'de çalıştım veteriner hekim olarak. Selim'de oldukça revaçta görmüştüm ben hem yaylalarda hem de köylerde. Bu şekilde makineler hem manuel olanları var hem de elektrikle çalışanları, motorla çalışanları var şu an. Tamamen dökümdür aslında ama yerinden çok kıpırdamayan bir makine.
Odalara alınmakta. Bu odalarda da hem tuzlama işlemi yapılıp hem de yüzeyinin kuruma işlemi tamamlanıncaya kadar.